En arkaya çekilen komentör 7 vur.
Evet. Vur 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 vur.
Beni alırsın onu.
Sonra devam et hemen. Devam et, devam et. Yürü.
Aldım ben, devam et.
Çift var o zaman.
Yürü yürü, hiç durma. Köre korkma, yürü.
Görüyorum şu an.
Tamam şimdi. Devam et.
Devam et. Bir ready en sağdaki LR maç açıldığın
Pot bas 960 aldım.
Hazır.
gibi. 7 vur, 7 vur, 7 vur.
Vur vur vur. Hemen çiftle onu vurduktan sonra yürü.
Devam et. Bana bir buff atarsın sağ
Çiftle çiftle 60'larla 2. 60'larla hazır. Vur şimdi. Ben vuramadım. Devam et, devam et. Bir daha 2. Yaklaş bir.
Yaklaşalım bir tık, öyle tekleyeceğiz.
Hazır. Vur şimdi.
En soldaki LR
Vur vur. No vur no vur no vur.
Kürünü aldım senin.
tamam vur vur. Aldım ben tekli sana o zaman.
Bendeler, vur numaraları.
Devam et.
Yürü hemen, yürü yürü, devam et.
Yürü yürü yürü.
LR 45 atın, dağılın biraz sağa sola. Adam tekleteceğiz.
En arkaya çekilen çekilen çekilen.
En.
7 vur.
Vur vur vur. Sonra bir daha en soldaki kanka.
960 aldım.
Bir daha en soldaki. Hazır.
Hazırlan ona, 7 vur.
Vur vur vur. Çift vur çift vur çift
Ben
Tekleme mi aldılar?
vur.
Aynen.
Çift vur.
teklimi alacağım.
LR 33 at sonra.
Aldım onu.
LR 33 at.
Tamam. Ben de
TR'yi de atın
Kürünü aldım babana.
aldım diyor.
hazır. At TR 33 at TR 33 vur Nova.
Pres süperli.
2 Nova 2 Nova. Vur sola doğru 2 Nova. Vur vur vur.
En solda birli 7 vur sonra.
Vur, ölüyorlar. Gel en
Birli
Jack teklisini aldım
soldan gel.
7 vur bak vur.
ben.
Tamam öldü o da, devam et.
Gel gel gel. Rally vur vur. Rally'e vur.
DR. Hemen önündeki.
İlerideki Rally'yi kes. Rally'yi kes.
Küçülmüş Komanço 7 vur 7 vur vur
En sağa doğru.
Evet evet. Komençere vur.
vur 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 vur. Vur devam
Tek
Devam et devam et.
et.
Yürü.
mage, tek mage.
Çok iyi, devam et.
Evet evet, tek mage. Koş koş koş. Direkt tekliyoruz.
Yürü.
Hazır. Tek mage.
7 vur 7 vur 7 vur.
Tekte.
DB'li vur.
Tekle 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 tekle. Tamam nasıl? Vur vur vur.
Vur. Ne yapıyor lan? Birle birle 7 vur 7 vur 7 vur.
Çek geri.
Kürdeyim.
Gelmedi mele, gelmedi. 33 atın.
Geri gel.
Ben kör attım.
Ben bir
Mele gelmedi.
Ben
körledim bunları.
Tamam.
Onu aldım.
teklimi aldım.
Tamam.
Vur lerekmişleri, vur lerekmişleri körüm. 33'leri de atın.
960 aldım.
960 dedik.
TR 33'ler hazır. At TR 33 vur Nova.
Kürdeyim.
Bir kişi DB'li orada.
Sola doğru vur 2
Kim ya?
En solda ikinci de DB'li birli teklersin.
Nova. Vur vur sola doğru 2 Nova. TR 5 at. TR 5 at. En sağdaki benim üstümdeki Aykut hazır.
Kürdeyim.
Hazır 7 vur 7 vur.
Vur vur Elizabeth'e vurun
960 aldım.
Birli sen ona vur.
beyler.
Tamam ona vur ona vur ona vur.
Vur Elizabeth'e.
Devam et.
Kürdeyim.
Atın hemen LR 5 at. LR 5 at. Peter seni aldım buradan 33'te.
Buff'ını aldım.
Hepsi de aldım.
Ben teklimi aldım.
Full 33'teyim kanka buradan.
Aldım o.
Tamamdır.
TR 33'leri hazır. At FR 33, at FR 33.
Bir anda ben bastım. Gel.
Inferno sonra. Inferno at vur Nova.
Şimdi alacağım diyor.
Vur Nova.
Almayan kürünü al.
Vur Nova ölecekler.
Teknisini aldım.
Vur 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 vur.
Kürünü al.
Vur 2 Nova öldüler öldüler.
Aldım kürünü.
Gel
Buff'ını attım.
Tamam.
gel Zestav Zestav Zestav. Tamam öldüler.
Öldü öldü öldü.
Vur kabinin üzerine Nova'ları.
Manasını çektim oranın büyüde.
Yok ona göre.
Tamam vur vur, onlar vurmuyor zaten, vur. Inferno da at, Inferno da at.
Kürdeyim.
Koş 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 devam et.
Peşle.
En arkadaki mage Comanchero solda hazır.
Hazır 7 vur 7 vur 7 vur 7 vur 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 vur.
Vur.
Puh.
Koş bir daha, koş bir daha. En sağdaki bir daha.
En sağdakilere koş.
Düz koş. Onu tamam koş koş.
Devam et.
Sağ topla yürü bu şeye tepeye.
Bu atsana bu.
LR 33 atın kanka. LR
LR'de kanka.
10 sende.
33 at. Evet tuttuk hazır.
Kanka devam ediyor, daha değil daha değil, devam et.
Birini teklet.
Aldım 10 sende.
Tamam.
Sağdaki pres, sağdaki pres hazır.
Hazır 7 vur.
Tekle vur, vurmadan onu yürü.
Vurma vurma, devam et.
TR 33 beylerdeki 2 1. At FR 33, at FR 33 vur Nova.
Periyot 3 çaktı aynen. Bir kişi süper. En arkadaki süperli şu an.
Tekno vur, Inferno at, Inferno at, vur bir daha meteor.
Aldım 10.
Vur pres öyle meteor vur, meteor vur.
Vur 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 vur, aldım
Kitledim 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 kitledim.
Tamam öldü hepsi.
onu aldım onu.
Oğlum hepsini ben kestim lan.
Aga 3 kişi DB'ledim nasıl?
Tamam hepsini ben kestim. <laughs>
Seve secem bitti ya.
Priest'e süper. Mage DB ikinci Mage Çok iyi Mage, sağ olun.
Çok iyisin be abi. Bekle ben.